Hı, yemiş mi?
Yemiş yemiş ödevlerini yapıyor şimdi.
Tamam. Hadi buyurun, sofra hazır.
Hadi sofraya eski günlerdeki gibi şöyle ailece bir yemek yiyelim. Sanki burada hiç kızılca kıyamet kopmamışçasına yani. Ha? <clears throat> Ben geçeyim oraya. <clears throat>
Herhalde. O ne demek? Yani Meltem'le aramda geçenler bizi ilgilendirir. Sizi bağlamaz. Herkes hayatına devam etsin.
Öyle olmuyor ama. Siz bizim en yakın arkadaşlarımızsınız.
Değil mi? Hani arkadaş bir şey yani. Bence arkadaş değil onlar, kardeş. Hani kardeşten de öte insan. Yani kardeş olunca böyle bir oturup düşünmesi lazım yani. Yani insan kardeşe böyle bir şey yapmamalı yani. Kötü bir şey anlamında söylüyorum. Hiç kardeş kardeş bir sırtından bıçaklar mı?
Aa.
Öyle değil mi Haluk? Yani.
Ne diyorsun sen Allah aşkına?
Ya saçmalıyor işte. Zero.
Bir şey söyleyeceğim ya, bu konuda ben de Haluk'a katılıyorum. Sonuçta dünden beri Gönül benimle, Tunacığım sen de Haluk'la perişan oldunuz. Bence şu andan itibaren herkes kendi hayatıyla ilgilensin.
Aynen. Yani bizi barıştırmaya falan da kalkmayın. Biz böyle gayet mutluyuz. Kavga yok, gürültü yok. Yani böyle sessizce ayrılacağız. Herkes kendi hayatına devam edecek yani. Değil mi?
Aha.
İşte.
Ah Haluk ah, ah. Gördün tabii güzeller güzeli kızı. Ayrılığı hızlandırmaya çalışıyorsun değil mi? Ah sen yok musun sen?
Yani siz öyle diyorsanız öyledir.
Tabii şimdi yani biz bunu konuştukça bir kere Zeynep duyacak, duymasın.
Aynen. Konuşmaya gerek yok artık.
Gönül. Mutfak.
Ne?
Mutfak.
Ne mutfağı?
Ya bu bizim mutfak işte yani.
Allah Allah, bu evde bir ilk. Zero, dominant teyzeyi mutfağa çağırıyor.
Ne diyorsun sen? Burada niye konuşmuyoruz?
Meltem'le Haluk'u mutlaka barıştırmamız gerekiyor. Yani ne biçim yok yani.
Evet evet barıştıracağız. Merak etme sen, barıştıracağız.
Ya şu hallerine baksana ya. Baya baya alıştılar bu boşanma fikrine ya. Ya maazallah alışırlar. Yani ondan sonra bunu başka türlü bir hale getirirler diye korkuyorum yani. Bak ne yapacağız edeceğiz bir şekilde barıştıracağız. Başka çaresi yok söyleyeyim yani. Burayı söylüyorum, yazıyorum yani.
Evet evet. Evet merak etme. Barıştıracağız. Şu anda böyle psikolojik bir şey geçiriyorlar. Yani Meltem Haluk'tan vazgeçer mi?
Geçmez.
Geçmez ama yani çok enteresan bir şekilde daha aceleci o davrandı yani.
Haluk mu?
Evet.
Acaba neden?
Bildiğim bir şey mi var?
Yok. Nereden bileceğim Gönül?
Ne yapalım biz şimdi biliyor musun?
Ne yapalım?
Konuyu değiştirmek için bir şeyler bulalım.
Tamam tamam.
Bulalım tamam mı?
Ben sana şey yaparım. Ben sen de bana şey yap tamam mı?
Ben de tamam hadi.
Tamam. <clears throat> Geç sen içeri. Anne hiçbir şey yokmuş gibi davran.
Hı hı.
Tamam.
Taraflar arasında anlaşma sağlandı mı?
Evet, on dakika süren müzakereler sonucunda taraflar el sıkıştılar.
Hmm. Bizim müzakereler bu kadar çabuk bitmiyordu.
Evet. Sizin müzakereler bir kere de olmuyordu böyle. Üç dört tane mutfak, beş tane mutfak falan oluyordu. Ama biz bir kere de işi bitirdik farkındaysan.
Tamam tamam yeter Tuna.
Neyse ki artık böyle şeyler olmayacak Tunacığım.
Ama Zeynep için iki ay daha ayrılamayacağız. Eğer mutfak dersen bunları sana hatırlatırım.
Tartışacak bir konumuz kaldığını zannetmiyorum.
Hı, bence de.
Neyse. Geçenlerde çok güzel bir yazı okudum internette.
Öyle mi? Neyle ilgili?
Hmm. Yaşadığın şehirde turist olmakla ilgili.
Aa, ilginç.
Hmm.
Ne kadar saçma. İnsan yaşadığı şehirde niye turist olsun ki? Allah Allah.
Ya ilk başta bana da öyle geldi ama sonra yazıyı okuyunca niye ben de bir gün yaşadığım şehirde turist olmayayım ki dedim. Enteresan yani. Yani diyorum ki bir yere tatile gittiğimizde bir de daha önce görmediğimiz bir yerse hemen otele gidiyoruz, bavullarımızı bırakıyoruz, başlıyoruz gezmeye. Sonra geliyoruz yorgun argın yatıp uyuyoruz.
Doğru.
E bir yere gittiğin zaman zaten yani gezmek istersin. Otelde kalıp da ne yapacaksın?
Ya öyle değil mi abiciğim ya? Öyle düşünme yani. Otellere gittiğim zaman otelin kendisinin bir sürü fasilitesi oluyor. Böyle bir sürü özelliği oluyor. Açık büfe restoranları oluyor, masaj oluyor. Ne bileyim spası var.
Spa ne ya?
Spa abi.
Adam gibi gidersin hamama. Spa.
Spa ile hamam aynı şey mi abiciğim ya?
E daha iyisi işte.
Neyse neyse. Yani gittiğimiz otelin hiçbir şeyinden yararlanmıyoruz.
Ama yine de yani ben ilk defa gittiğim bir yerde gezip görmek isterim. Otelde oturmak istemem. Yani otele her yerde gidilir. Ne olacak ki?
Şimdi ben de diyorum ki mesela yaşadığımız şehirde İstanbul'da bir otele gidelim ve otelin her şeyinden yararlanalım. Zaten bildiğimiz şehir fena mı olur yani değil mi?
Şöyle düşün yani. Şimdi sabahleyin kalkıyorsun tamam mı? Şöyle güzel böyle bir boğaz kokusunu böyle içine çekiyorsun. Açık büfe kahvaltıya iniyorsun. Böyle güzel bir kahvaltı yapıyorsun. Sonra oturuyorsun böyle boğaz manzaralı bir yere. Kahvelerin geliyor böyle kahvelerini içiyorsun.
Hı.
Herhalde boğaz manzaralı bir otelde kalırız değil mi Gönül?
Ne, herhalde Boğaz manzaralı olacak.
Baba baba baba. Dominant teyzeye bakın hele. Boğaz manzaralı otelde kalacakmış. Ananızın evinde de boğaz manzaralı otelde kalıyordunuz değil mi?
Anasının evinde, anasının evinde kalıyordu abicim yani Allah Allah.
Ne?
Yani söylediğim biraz saçma oldu Haluk, onu söylüyorum yani.
E ben de aynı şeyi söylüyorum. Saçma. Yani insan ancak kalacak bir yeri yoksa gidip de otelde kalır. Benim gibi.
Arkadaşlar Haluk'un böyle bir planı anlamasını nasıl beklersiniz? Yani böyle bir şey ona hiçbir zaman hitap etmez ki.
Benim zaten her sene bir kere böyle bir otel maceram oluyor sayende. O yüzden benim yeni bir maceraya ihtiyacım yok.
Haluk doğru söylüyor Gönül. Biz ne yapalım biliyor musun? Tası tarağı toplayalım. Haluk'un oteline kalmaya gidelim. Ne dersin? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.